Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis çıtır kadayıflı muhallebi tatlısıyla geldim. Çıtır çıtır kadayıfları asla yumuşama yapmayan tariflerden bir tanesi. Daha önce YouTube kanalımda e, borcamda bu tarifi hazırlamıştım. İçerisine birkaç ufak değişiklik yaparak tekrar kuplarda sizler için hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifin detaylarına geçelim. Gerçekten muazzam kıvamda nefis bir sütlü tatlı oluyor. E, iftar sonrasında da çok yakışacaktır. Hemen tarifimize ve detaylarına geçelim. Bu kez tarifte yaş kadayıf kullandım. Daha önce hazır kavrulmuş kadayıf kullandığımda bir de yaş yapın, o şekilde görelim diyenler olmuştu. Buzlukta iki yüz gram yaş tel kadayıfım vardı. Buzlukta sakladım. Bu şekilde doğraması daha kolay oluyor. Eğer dışarıdaysa sizler de yapmadan en az üç dört saat önce buzluğa atın. Bu şekilde minik minik doğrayarak hazır edin. iki yemek kaşığı yaklaşık yüz gram kadar tereyağını tavada eritiyorum. Yakmadan kısık ateşte. Yağımız eridikten sonra hazırlamış olduğumuz kadayıfları içerisine atalım. Ee, bu arada ben yaş kadayıfla yapamıyorum e, ya da yaş kadayıf bulamıyorum diyenler marketlerde, e, paketlerde hazır böyle doğranmış, kavrulmuş hazır e, kavrulmuş kadayıflar oluyor. Ancak onlar çok lezzetsiz ve tatsız olduğu için bu aşamaları onlar için de tekrarlamanızı tavsiye ederim. dört yemek kaşığı şekeri ekledikten sonra kadayıfları orta ateşte, e, orta büyüklükteki gözde kısık ateşte kavuruyoruz. Sakın başından ayrılmayın, birden kızarıp dengesiz bir şekilde e, kavrulmasın. Dediğim gibi kavrulmuş kadayıf kullanacaksanız da e, tereyağını eritin, kadayıfları içerisine ve şekeri atarak o şekilde kavurmaya devam edebilirsiniz. Daha kısa sürede kavrulacaktır ama e, dediğim gibi tekrardan bir işlem yapmakta fayda var. Çünkü lezzetsiz oluyor hazır kavrulmuş kadayıflar. Şekerler erimeye başladıkça karamelize olacaktır. Ee, çok fazla şekerleri yakmadan dediğim gibi kısık ateşte kavurmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde şekerler karamelize olduğunda boğazı yakan e, acı bir tat bırakacaktır. Görmüş olduğunuz gibi tüm kadayıflarımı istediğim renge getirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Sakın tavanın içerisinde bekletmeyin. Tavanın sıcağıyla kadayıfların dibi yanabilir. Hemen farklı bir kaba aktarıp o şekilde soğumaya bırakacağım. İlk sıcaklığı çıkana kadar ara ara karıştırın ki birbirine yapışıp topaklanmalar olmasın. E, haliyle şeker e, soğuduğunda tereyağı ile birlikte e, katılaşabilir ve kadayıflar top top e, birbirine yapışık halde kalabilir. Bu arada içerisine ceviz koymayı unutmuşum. En son soğuduktan sonra ben içerisine karıştırdım. E, mutlaka içerisine şöyle bir çay bardağı kadar iri kıyım ceviz ekleyin. Ocağın altını kapatmadan önce ben sonrasında ilave ettim.
Fındık da olabilir. Fındık kullanacaksanız kavrulmuş fındık kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen muhallebimizin detaylarına geçelim. bir litre süt, dört yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Hemen kaşıklarımın ölçüsünü de sizlerle paylaşmak isterim. Kaşıklarım çok dolu değildi. Daha doğrusu tepeli değildi. Dolu dolu kullandım. Bu şekilde. Malzeme listesini aşağıya açıklama kısmına mutlaka ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Nişastayı, unu ekledim. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. İçerisine krem şanti ekleyeceğim için şeker miktarını azalttım. Daha hafif ve daha lezzetli oldu. Hemen e, ocağın altını yakıp içerisine bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Süt pişmeden e, nişasta ve şekerle eklemeyi unutmuşum onu da. Hızlı bir şekilde ekleyip sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Ee, kullanmak istemeyenler eklemeyebilir tercihen ama hem rengini hem de gerçekten lezzetini ekle, ek, etkiliyor. Pastacı kreması gibi oluyor. Tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi kremamız hazır. İçerisine bir pakette vanilya ekledim bu arada. Ee, sanırım burada montaj aşamasında eklemeyi unutmuşum. Ocaktan almadan önce bir pakette vanilya ekliyoruz. İlk sıcaklığı çıkana kadar e, ara ara karıştıralım ki üzerinde kabuklanma olmasın. Bir poşet toz krem şanti ve yarım çay bardağı süt ekliyorum. Bunu neden yapıyorum? Kıvamı daha yumuşak, köpük köpük olsun diye. Yaklaşık üç dakika mikserle çırpıyorum. Burada tencerenin dibine değdirmiyorum. E, tencereye bir zarar gelmiyor. Tabii ki sizler farklı bir kaba aktararak da yapabilirsiniz. Tam e, yarım çay bardağı süt ekledim. Soğuk süt ekledim. Böylece istediğim kıvama ulaştırdım. Kaşıkta akıp giden e, güzel kıvamlı bir kupta tatlı oluyor. Ben e, daha önceki sütlü tariflerimde de belirttiğim gibi e, genelde kupta hazırladığım tatlıları ya da tavuk göğsü gibi tatlıları e, kesinlikle böyle kas katı sevmiyorum. Biraz böyle kaşıktan akacak, yumuşak kıvamda olacak. Kremamız hazır. Bu çırpma esnasında da iyice soğumuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi e, soğuduktan sonra şekerleşmişti kadayıfım. E, kupları almadan önce mutlaka bir kaşık yardımıyla ezelim. O topak görüntüleri ortadan kaldıralım. Yoksa yerken e, hoş olmayan bir e, kıvam bırakır ağızda. Azar azar e, kupların altına hazırlamış olduğumuz cevizli kadayıflarımızdan ekliyoruz. Dediğim gibi e, diplerine koyduktan sonra kaşıkla eziyorum ki o topaklanmaları ortadan kaldırmak için. E, kadayıfı güzel kavurursanız asla şekerleşmiyor, e, çıtırlığını kaybetmiyor. Öğlen yapmıştım. Akşam iftardan sonrası için gerçekten dolapta beklemesine rağmen çıtırlığını asla kaybetmiyor. Ve bence e, taze kadayıf kavrulduktan sonra e, çıtır çıtır o kıvam daha lezzetli, da, daha güzel oluyor.
Kuplara hazırlamış olduğum muhallebiden dökerek hazırlıyorum. E, dilerseniz alta daha fazla kadayıf koyup iki kat kadayıf yapabilirsiniz. Ben aralara da kadayıf koymayı tercih ettim. Yoğun kadayıflı sevdiğim için. Bu kısım tamamen size kalmış. Dediğim gibi sizler de tekrardan, e, farklı bir fırın kabının içerisine, e, alabilirsiniz. Bu ölçülerle benim kaselerim büyük olduğu halde altı tane çıktı. Eğer biraz zorlasaydım, daha ufak kaselerde yapsaydım, e, yedi adet çıkabilirdi bu şekilde katlarını oluşturduktan sonra. En üst kata tekrardan kadayıf ekleyerek çıtır kadayıflı muhallebimizin tamamının, e, hazırlamış oldum. Çok hafif, kıvamı gerçekten müthiş bir tatlı oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim denemenizi. Dediğim gibi daha önce borcamda yapmış olduğum tarifi birçok kişi denedi. Ee, yine kanalımda bulabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Benim muhallebilerim hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da beni takip edebilir. Denemiş olduğunuz tariflerime ait görselleri oradan bana ulaştırabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hemen kıvamını gösterip videomu sonlandıracağım. dört beş saat, e, bekledikten sonraki kıvamıyla, e, yeni yaptığınız kıvam arasında hiçbir fark olmuyor. Gerçekten müthiş bir tatlı oluyor. E, mutlaka denemenizi dediğim gibi tavsiye ederim. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.